Merhaba arkadaşlar, ben Joju. Şimdi sizlere bir fil çizeceğim. Benden fil çizmemi isteyen arkadaşlarım Furkan, Firuze, Semra, Bengisu, Fatma, Ömer Faruk, Zinet, Aslınas, Şeval, Gözde, Zeynep, Yıldız, Ela, Elif, Arzu, Reyhan, Tülin, Nuride, Eylül, Mustafa, Kevser, Mehmet, Yağmur, Rabia, Cem, Efe, Sinan, Beril, Nehir, Bayram, Sena, Nisanur, Sibel, Tuğba, Eren, İlknur, Vahit, Kasım, Nur, Dilek ve Ece. Hadi kağıt ve kalemlerinizi hazırlayın ve siz de bana eşlik edin. Şimdi soldan sağa doğru büyük bir yarım daire çizerek başlıyoruz. Ama sonra durmuyoruz ve sağ tarafı biraz uzatıyoruz. İşte böyle. Çizime başladığımız yere geri dönüyoruz ve bu sefer de ters bir yarım daire çiziyoruz. Ve yine çizgisini biraz uzatıyoruz. Şimdi dikkatle izleyin. Hortumunun ucunu yapıyorum. Aslında yine iki yarım daireleri ard arda çiziyorum. Ardından da hortumunu tamamlıyorum. Şimdi hortumun bittiği noktaya gülümseyen bir ağız, sonra da ön ayağını oluşturmak için dik bir çizgi çizelim. Filimiz ortaya çıkmaya başladı bile. Fillerin bacakları kalın oluyor. O yüzden biraz boşluk bırakıp dik bir çizgi daha çiziyorum. Ardından da arka bacağını oluşturmak için bir dik çizgi daha ekliyorum. Şimdi de bu dik çizgileri alt uçlarından birleştirelim. Biliyor musunuz, fillerin tırnakları da oluyor. Daha önce çizdiğimiz dinozora yapmıştık. Aynı şekilde yapıyorum. Hadi şimdi de göbeğini çizelim. Ve arkadan görünmesi gereken diğer iki bacağını da çizelim. Ve şuraya da tırnak ekleyelim. Evet, sırada filin kulakları var. Ne kadar da büyük oluyor, öyle değil mi? Kulakları çizmek için bir daire çizer gibi yapıyorum. Ama sol tarafını açık bırakıyorum. C harfinin tersi yani. Sonra da kulağın başladığı yere minik bir yay çizelim. Sonra da arkada kalan diğer kulağı çizelim. Bu basit, kolay bir yay. Minik bir göz ve kirpikleri de ekleyelim. Ve unutmadan minik kıvrık bir de kuyruk. Filimiz bitti sayılır. Ama resmime minik bir şey daha ekleyeceğim. Bir tane balon. Çünkü bir keresinde bir fil bana balon vermişti. Bu resme baktıkça o anımı hatırlamak istiyorum. Siz de hatırlamak istediğiniz anılarınız için resim çizebilirsiniz. Şimdi de filimizin üzerinde durduğu bir platform çizmek istiyorum. Bir ovalle üst yüzeyini çiziyorum. Sonra iki eğik çizgi ve bir yay çizerek platformu tamamlıyorum. Sonra da birbiri ardına eğimli çizgilerle üçgenler yapıyorum. İşte bitti. Hadi boyamaya geçelim artık. Ne renk yapsak acaba bu fili? Tamam, pembe bir fil olsun. Yunus'u da pembe yapmıştık. Çok güzel olmuştu. Bence bazı hayvanların rengini değiştirince daha güzel oluyor. <laughs> Bu arada sizden bir ricam var. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirseniz çok sevinirim. Onlar da kanalımıza gelsinler ve abone olsunlar. Hep beraber kocaman bir aile olalım. Tırnaklarını boyamayacağım. Burada dikkatli olmalıyım. Onların beyaz kalmasını istiyorum. Şimdi bu platformu da iki renkli yapacağım. Kırmızı ve sarı renkleri kullanabilirim. Siz de bunları istediğiniz her renge boyayabilirsiniz. Çizdiğiniz resimleri bana gönderdiğiniz ve benimle paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepsini saklıyorum. Bu benim için çok değerli. Aranızda bana resim göndermemiş arkadaşlar varsa jojuyagonder@gmail.com adresime e-postayla gönderebilirler. Vanilya, Benekli, Kiki ve Suzi'ye de bu resimleri gösteriyorum. Onlar da sizden gelen resimleri görünce çok mutlu oluyorlar.
Hadi şu balonu da boyayalım da resmimiz bitsin. Tabii ki turuncuya boyamaya karar verdim. <laughs> İşte bir resmimiz daha bitti. Başka bir çizimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.